Hocam bir e, kardeşimiz şöyle demiş. Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Aklımızda sürekli Gazze'de yaşanan olaylar var. Öte yandan şu anda Müslümanlar arasında ırk ve mezhep temelli bir takım husumetler var. Bu noktada bir Müslümanın bu fitnelere düşmemesi için tavrı ne olmalıdır?
Vallahi fitnelere düşmemek istiyorsak kendimizi o tarz şeylerden korumamız gerekecek. Sosyal medyada eğer birileri fitne yayıyorsa, bizi birbirimize düşürüyorsa, enerjimizi birbirimizde harca, harcatıyorsa, şu anda Gazze bu haldeyken, Doğu Türkistan bu haldeyken, Suriye bu haldeyken, birçok İslam coğrafyasında kan, revan, gözyaşı varken halen biz mezhepçilik, meşrepçilik yapıyorsak, hocacılık yapıyorsak, partizancılık yapıyorsak, taassupkarlık yapıyorsak, valla İsrail atmış bombayı ve bomba bizi de aslında yerle bir etmiş. Onun için ben o genç kardeşlerime diyeceğim şu ki kendinizi koruyun bundan. Kimselere bu manada cevap vermek zorunda değilsiniz. Hayat, dünya sadece sosyal medyadan da ibaret değil. Siz ümmet öncelikli yaşayın, ümmet için yaşayın, ümmetin selameti için yaşayın. Bazı meseleleri geriye bırakın. Şu anda öncelikli ortak paydalarımız neyse onları konuşun, onları ortaya koymaya çalışın. Birbirinizi sevin, asla grupçuluk yapmayın, aidiyetçilik yapmayın, partizanlık yapmayın. Birilerini ümmetin önüne geçirecek her türlü hastalıktan kendinizi koruyun. Bunu yapacağız biz. Geri kalan beni dinlemeyen adama zaten benim söyleyeceğim bir şey yok. Ama en azından biz gerçekten bu ümmetin selametini istiyorsak böyle bir yangın önümüzde dururken halen bazı şeyleri birbirimizin içerisine fitne meselesi olarak, tefrika meselesi olarak taşıyorsak vallahi bunun hesabını Allah'a zor veririz. Onun için o kardeşlerimize söyleyeceğim bu. Siz kendinizi bundan uzak tutun. Kendi önceliklerinizi, ki o öncelikleriniz ümmetin selameti olsun. O ümmetin selameti için enerjinizi harcayın. Çünkü orada harcadığımız enerjiye, enerjiyi bakın küfrün karşısında harcayamıyoruz. Ve bugün öyle bir noktaya gelmişiz ki birbirimize aslanız. Ya küfrün karşısında sen aslan ol. Sen niye birbirine aslanlık yapıyorsun? Bizim birbirimize güç gösterisi yapacak bir durumumuz yok. Bak ehli küfür seni yemek istediği zaman ayırmıyor, ayırmıyor. O ayırmıyor yani şu tarikatçıdır, şu selefidir, şu şudur, şu budur ayırmıyor. Onun gözünde bir düşman var, o da İslam. Onun gözünde bir düşman var, o da Müslüman. O ayırmıyor. Sen niye ayırıyorsun o zaman? Sen niye ayırıyorsun? Yarın öbür gün o, o başkasını yiyen yediği zaman da sen sevindiğin o insanın arkasından sıra sana gelecek. Sıra sana gelecek. Bakın bugün sadece mesela Gazze olayları için de konuşsak yani o Gazze düşse Allah korusun, Allah inşallah öyle bir acıyı bize yaşatmasın. Orada mı duracak İsrail?
Orada mı duracak? Sonra nereye gideceğini biz çok iyi biliyoruz. İşte bunun gibidir yani. Küfrün ta Firavundan beri, öteden beri sistemi bu. Böl, parçala, yut. Öteden beri yaptığı bu. Firavuni sistemler de zaten bizi gruplara ayırır. Grupları birbirleriyle çatıştırır. Çünkü aşağıyı ne kadar birbirleriyle kavga haline getirirse yukarı o kadar rahat eder. Aşağıda birbirlerine ne kadar insanları düşürürse kendi zulüm sistemini o kadar yaygınlaştırır. Biz bu oyuna gelmeyelim ya. Biz bu oyuna gelmeyelim. Biz asla bu manada birilerinin ekmeğine yağ sürecek adımlar atmayalım. Bizim önceliğimiz inandığımız değerlerdir. Bizim önceliğimiz Kur'an'dır. Bizim önceliğimiz sünnettir. Bizim önceliğimiz siyerdir. Biz bunlara inanmış insanlarız. O zaman bunların bize öğrettiği hakikatler doğrultusunda hayatımızı tanzim edelim. Bu uğurda da gayretlerimizi arttıralım inşallah.